Öf müfik işte, piknik piknik dediler. Cevahir yaptı bizi oyununu, patlattı topumuzu, iyi mi?
Bilal'im. Bilal'im. Bak, bak sana sürprizim var.
Ne sürprizi? Git intihar et.
Ay dur. Babanla annen bak ne aldı.
Bu ne kızım ya?
Gelinlik.
Bu ne lan? Lan bu ne? <laughs> Müfik! Oğlum bu iş ciddiye bilmeye başladı. Lan! <laughs> Ya yapma ya! Yapma kurbanın olayım. Ayağını turram olayım, yapma ya.
Ay bu ne ya? Şeker misin oğlum sen ya? Ne bu ya? Onar onar gözyaşı döktün. Ay vıcık vıcık. Ay böyle ağlak erkekleri hiç sevmem ben. Hiç sevmem. Al, al, al bak sen bunu da giyersin he. Kuşağını da yollarım sana. Ah bunu bana yapmayacaktın koyu Bilal. Yapmayacaktın Bilal'im. Of ya.
Gitti mi lan? Kazamız mübarek ola. Yavrum benim. <laughs> Hayda.